Elazığ'da yeni nesil 112 acil çağrı merkezi hizmete girdi. Kamu hizmetlerinin çağrı sistemlerini tek çatı altında toplayacak merkez sayesinde vatandaşların bağlanır bağlanmaz 7 metre sapmayla konumu belirlenerek ulaşım imkanı kolaylığı sağlanacak.
Yaklaşık 3 yıl önce yapımına başlanan ve yapımı tamamlanan yeni nesil 112 Acil Çağrı Merkezi hizmete girdi.
Çağrı merkezi. 155 aramıştınız, fark etmez. Siz buyurun. Yani 155 ile diğer numaralar 112'ye düşecektir. Buyurun.
İçişleri Bakanlığı'nın tüm acil çağrılarının tek numara ve merkezden karşılanarak sevk ve koordine edilmesini sağlamak için hayata geçirdiği yeni nesil 112 acil çağrı merkezlerinden biri olan Elazığ 112 Acil Çağrı Merkezi hizmete girdi. Ataşehir Mahallesi Güney Çevre Yolu üzerinde yer alan çağrı merkezinde yerli ve milli kaynaklarla geliştirilen yazılım kullanıldığı belirtilirken tüm kurumlar 112 acil çağrı numarası çatısı altında toplandı.
Tabii ki 112 çağrı sistemimizin çalışması şöyle. İtfaiye, jandarma, polis, orman, AFAD, sağlık ve sahil güvenlik ki burada yok. Tüm birimlerden gelen çağrılar şu anda aramış olduğunuz numaraya düşmekte ve biz buradan da ilgili birimlerimizi yönlendirmekteyiz.
Merkezin hizmete alınmasıyla yapılan programa Vali Erkaya Yırık, İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdür Yardımcısı Servet Güngör, İller İdaresi Genel Müdürlüğü Acil Çağrı Hizmetleri Daire Başkanı Tarık Bahadır, Cumhuriyet Başsavcısı Osman Köse, Sağlık İl Müdürü Profesör Doktor Cahit Polat, Jandarma İl Komutanı Albay Ali Yıldız, İl Emniyet Müdürü Celal Sel, AFAD İl Müdürü Osman Pıhtılı ile sağlık personeli katıldı.
Bugünden itibaren diyorsun.
Elazığ Valisi Erkaya Yırık, kamu çağrı hizmetlerinin tek bir koordinasyon altında etkin bir şekilde vatandaş memnuniyetini önceleyerek sunulmaya başlandığını söyledi.
Türkiye'mizin öncesinden devam ede gelen kamu hizmetlerinin çağrı sistemlerinin 112 marifetiyle birleştirilmesi çalışmalarının Elazığ'ımızda sonuna geldik. Yaklaşık 3 yıldır süre gelen bu çalışmalar bugün itibariyle 52 personelimizin farklı kurumlardan burada istihdam edilmek suretiyle vatandaşlarımıza bu bahsettiğim birimlerin tüm çağrıları, hizmet talepleri 112 marifetiyle ilgili kurumlara dağıtılacak ve vatandaşlarımızın kamu hizmetleri tek bir koordinasyon altında etkin bir şekilde vatandaş memnuniyetini önceleyerek sunulmaya başlayacaktır. Ben bu hizmetin verilmesinde talimatlarıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanımıza ve Bakanlığımızın çok kıymetli bürokratlarına teşekkürlerimi iletiyorum.
İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdür Yardımcısı Servet Güngör ise Haziran ayı sonunda ülke genelinde acil çağrı hizmetlerinin tek çatı altında birleşeceğini ifade etti.
Biz bugün de Elazığ'ımızda tüm acil çağrı numaralarının, kamu kurum ve kuruluşlarının acil çağrı numaralarının 112 numarası altında, adı altında birleştirilmesine ilişkin devreye alma işlemi gerçekleştireceğiz. İnşallah Elazığ'ımıza hayırlı uğurlu olur ve vatandaşımız tabii arzu etmeyiz acil çağrısının olmamasını, ama acil çağrısı, hizmet çağrısı olduğunda da en kısa zamanda ulaşabilmeyi bir kamu görevi, öncelikli bir kamu görevi olarak adlandırıyoruz. Bu çerçevede de bu tesisin bugün hizmete sunulacak olan devreye alacağımız bu 112 acil çağrı sistemimizin de Elazığ'ımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Milletimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
İller İdaresi Genel Müdürlüğü Acil Çağrı Hizmetleri Daire Başkanı Tarık Bahadır da 112 Acil Çağrı Merkezi hakkında bilgi verdi.
Birden fazla numaraya binmek zorundaydı acil durumda vatandaşlarımız. Artık sadece 112 numarası üzerinden acil çağrı hizmeti almak üzere bu gördüğünüz acil çağrı merkezine bağlanmış olacak vatandaşlarımız. Vatandaşlarımız bağlanır bağlanmaz vatandaşlarımızın 7 metre sapmayla konumu arkadaşlarımızın önünde gördüğünüz ekranlarda zaten konumu düşecek. Çağrı karşılayıcı personelimiz vatandaşlarımızdan ilk önce olayla ilgili kısa bilgi, adres bilgilerini aldıktan sonra birden fazla kurumu ilgilendiriyorsa birden fazla kurumu, tek kurumu ilgilendiriyorsa o kurumla alakalı çağrıyı oraya aktaracaklar.
Konuşmaların ardından Vali Erkaya Yırık ve beraberindeki heyet merkezi gezerek bilgiler aldı. Vali Erkaya Yırık gelen çağrıları da cevaplayarak vatandaşları bilgilendirdi.
Bu arada ben de kendimi size tanıtayım. Bugün açılışa özel ilk çağrıyı ben almış oldum. İsmim Erkaya Yırık, Elazığ Valisiyim. Merhaba kardeşim. Değerli hemşerim. Allah razı olsun. Onu da yaparız. Makama buyurun bir gün çay kahve ikram edeyim. Ben de inşallah bir vesile sizin yeriniz varsa oraya gelirim. Bir arada zaman geçiririz. Bu arada <clears throat> Elazığ'ımızın geneline münhasır bu duyarlılık dolayısıyla da size teşekkür ediyorum.